Burası. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Aynen burası.
Derya ile Ferdi de şu an evde romantik yemek muhabbetinde, bakalım ne olacak.
Kızım zaten nerede pis iş var? Hop, Yaren koşsun, Karlos koşsun. Yok kenef boya, yok yaşlı bak. Neyse neyse hadi biz işimize bakalım.
Bu trip ne ya? Durup dururken ha? Hala mı yani? Pavyon muhabbeti mi önemli? Ondan o mu bu yani?
Benim ağzımdan pavyon lafı çıktı mı? Ne oldu hayırdır? Pavyon mu geldi aklına? Malatyalı'nı mı özledin?
Yemin ediyorum seni çok kötü bir şekilde parçalarım ben.
Hadi parçala.
Pinçik bilir misin pinçik?
Pa, pinçik bizim işimiz kızım.
Böyle lime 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 doğramak biliyor musun sen onu?
Bana bak.
Var ya lime lime, hücrelere hücrelere, Lif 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 lif.
Buraya geldik. Lime. Bana lime. Lif lif lif. Merhaba teyzeciğim.
Teyze mi? Nereden teyzen oluyormuşum ben senin? Hem nereden çıktınız siz akşamın bu saatinde? Benim bakıcıya falan ihtiyacım yok. Hadi gidin buradan çabuk. Yoksa polis çağırırım ha.
Teyzeciğim bir saniye şimdi ya.
Teyzeciğim yok, kızıyor. Bonjour madame.
Madam sizin annenizdir bayım.
Peki şu bir şey ifade eder mi? Teyze can, teyze can. Müzik, ritmik.
Ding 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 ding.
Oğlum yolladı değil mi sizi? Bakıcıya ihtiyacı olan bir hal var mı bende? Hadi çekip gidin evimden. Bak, bak plak da bozuldu işte.
Yok yok teyzeciğim, bizi şirket gönderdi. Ama şimdi siz bizi geri gönderirseniz bizi kovarlar yani.
Lütfen Kaymak Hanım teyze, bir gece kalmamıza izin verin, rapor yazalım. Ekmek parası.
Para, para, para. Hepinizin gözünü para bürümüş.
Yok teyzeciğim, biz para istemiyoruz ki, biz çalışmak istiyoruz.
Evet, hem memnun kalmazsanız ihtiyacımız yok dersiniz, biz de ihtiyaç yok diye rapor yazarız.
Ay aman canımı sıktınız ama. Of! Bak pick-up da bozuldu işte.
Hangi plakmış teyzeciğim o?
Sana ne?
Aa, Buruk acı, buruk acı.
Buruk acı mı?
Ha.
Buruk acı ne?
Buruka çalan kişi işte, ne zaman kapıyı açsa o adam çıkıyor karşısına.
Buruk acı. Salak, ne kadar cahilsin. Keşke ölsem be. Hadi gidin evimden.
Şimdi teyzeciğim bakın bir kere daha izah edelim. Şimdi rica etsek.
Yardır yaren.
Sevda korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı. Karşımda buruk
Acı.
Hadi Allah rahatlık versin Kaymak teyzeciğim. Güzel güzel uyu. Bir şey olursa da bak sakın korkma. Biz buralardayız. Benim adım da Yaren'di. Yaren.
Yaren ne kadar güzel. Dostluk, arkadaşlık demek. Rahmetli kocamdan başka kimse yarenlik etmedi bu dünyada bana.
Ay Allah rahmet eylesin ya.
Ay akşam oldu mu birbirimize hüzünlenirdik kendiliğimizden. Ama gülen gözlerle. Safiye Aylalar, Müzeyyen Senarlar, Yaşar Güvenirler dinlerdik. Ah.
Uf, çok iyi be Kaymak teyze ya. Bir şey söyleyeceğim. Hakikaten çok güzel hayatınız varmış ha. Çok iyi.
Aa, geçiştirme öyle. Anlıyorum ne demek istediğini. Lafı uzatmayacağım. Ben bunak değilim.
Aa estağfurullah Kaymak teyze, ne alakası var ya?
Ama şarkıyı da güzel söyledin hani, içli içli. Rahmetli kocamla benim en sevdiğimiz şarkı Buruk Acı'ydı.
Uf çok severim. Bayılırım Buruk Hacı'ya.
Gurbet içimde bir ok. Her şey bana yabancı. Hayat öyle bir han ki, acı içimde hancı.
Uf çok iyi be. Nur ol be Kaymak teyzem be ya. Peki kocanızın adı neydi?
Muhsin, Muhsin kanadı kırık.
Muhsin Kamadıkırık. Çok tatlı isim varmış. Muhsin Kamadıkırık. Ah be Karlos be.
Uyudu mu?
İşte uyumak üzere.
Senin neyin var?
Ya bu yaşlanmak çok, çok kötü bir şey ya. Vallahi ya. Hele böyle yalnız yaşlanmak var ya. Acayip bir şey. Üf, bu Kaymak teyze beni acayip tribe soktu söyleyeyim.
Merak etme, merak etme. Yalnız yaşlanmazsın sen.
Ya bu çok pis bir davranış oldu şu son yaptığım.
Biz beraber miyiz? Madem acın var ne şey yapıyorsun?
Vay çok kötü oldu. Vur, düşene vurdun şu an. Düşene vurdun. Çok ayıp.
Parayı bulmamız lazım.
Tamam ara, ara. Tamam ara, ben başladım. Ara bak, arıyorum ben.
Ben de arıyorum. Nerede bu para ya?
Bir şey söyleyeceğim oğlum Karlos. Bizim bu aradığımız şey tam olarak neye benziyor? Tipi nasıl?
Paraya benziyor. Banknot.
Bankana tamam.
İşte banknot 150 yıllık Osmanlı parası. Kaç defa anlattık da. Senin aklın başka yerde olduğu için başka yerlerde.
Ebenin örekisi be.
Bana bak. Örekemi karıştırma. İşine bak.
Terbiyesiz.
Ya ne yapacaksın teyze 150 yıllık parayı ya? Kasaya mı götüreceksin?
Uf, abicim yalnız bir dakika, bu kaymak teyzem gençken bir içim suymuş, güzelliğe bak ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ben yaşlanınca büyük arızaya bağlayacağım. Kesin yaşlılık böyle ay halimde gençlik fotoğrafı falan bakarım, ağlarım ben ya.
Yalnız var ya, Kaymak teyze ağzının tadını biliyor ha.
Hadi be.
Baksana, kaç yıllık Fransız.
Orijinal mi?
Orijin. Abo.
Patlatacağım mı lan?
E patlatacağım tabii.
Hı hı. Allah Allah. Abi nereye sakladı acaba kadın parayı ya? Yemin ediyorum her yere baktık abi, bir kubur kaldı ya.
Yastık altı falan mı yaptı acaba bu parayı?
Baktım, yatırırken baktım. Vallahi tertemiz her yer, ben anlamadım. Kesin bu gerizekalı Tuncer bizi yanlış kadının evine gönderdi. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi yapar mı yapar ha. Ceyhun'a da gerizekalı demişti, polis çıktı. Kandemir abi de randevuyu aldı adamdan. Yaren, bizim bu parayı bulmadan çıkmamamız lazım ha.
Hı? Evet abi. Hı. Alo. Ha Yaren ben. Hı hı. Yok ben çıkmayacağım. Yok bugün yok. Patrona da söyledim. Ha yarın çıkacağım sahneye. Hadi kapat tamam. Hı hı. Hadi. Kapattım.
Malatyalı mı?
Ha.
Pardon ya. Söyleseydim ben çıkardım.
Saçma saçma konuşma. Yarın sahneye çıkacaksın mı diyor işte.
Hı, sen de çıkacağım diyorum. Zaten senin tersin bir bana ya. Pardon ya. Kusura bakma, işine karıştım senin çok.
Karlos bak anlamıyorsun.
Neyi anlamıyorum ya? Neyi anlamıyorum? Anlaşılmayacak bir şey yok. Malatya'nın seni pavyona çağırıyor. Sen de onun peşinden gidiyorsun. Mevzu bu kadar basit. Anlaşılmayacak bir şey yok.
Bir daha itiraz edecek olursan o Karlos'u vururum. O Karlos'u nasıl vururum biliyor musun? Vallahi gözümü kırpmam vururum.
Anlayamazsın.
Ha, herkes her şeyi anlıyor. Bir tek ben anlamıyorum. Bir tek benim kafam basmıyor mevzuya. Ben anlamıyorum.
Öyle değil Karlos, öyle değil olay.
Nasıl o zaman?
Bağırma, bir kadın uyanacak.
Uyanırsa uyansın. Bütün mahalleli uyansın. Bağırıyorum, ne olacak?
Ya saçmalama be.
Hop mahalleli uyansana!
Şş, sus, saçma saçma konuşma, al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?